DİSK, asgari ücret talebini açıkladı, en az 13.200 TL olmalı, geçen yıl net 2.825 lira olarak uygulanan asgari ücret bu yıl başında %50'lik artışla 4.253 lira olarak belirlenmiş, yüksek enflasyon nedeniyle sene ortasında bir kez daha zamlanarak 5.500 liraya çıkmıştı. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, asgari ücretin en az net 13.200 TL olması gerektiğini söyledi. Çerkezoğlu ayrıca enflasyon tek haneye düşene kadar asgari ücretin yılda 4 kez güncellenmesi gerektiğini ifade etti. Çerkezoğlu'nun açıklamalarından diğer öne çıkan bölümler şöyle: asgari ücret belirlenirken dar gelirlilerin gıda enflasyonu ve kişi başına milli gelir esas alınmalı ve asgari ücretin büyümeden payını alması sağlanmalı. Bir evde iki çalışan olduğu varsayımından hareketle o eve en az yoksulluk sınırı kadar gelir girebilmelidir. Asgari ücrete sağlanan veri muafiyetinin yanında asgari ücret sonrası ilk vergi dilimi %10'a düşürülmelidir. En düşük emekli ücreti asgari ücret düzeyine yükseltilmeli. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.